Evet. Bugün günlerden salı. 5. ayın 3'ü. Yani bayramın 3. günü, Ramazan bayramının. Sene 2022. Ahmet Hepkaya ve Yaşar Hepdemir torunları Ahmet Yaşar Hepkaya'nın bugün sünnet eğlencesi vardır, töreni vardır. Evet. Bu aşamada hazırlıkları tamamlamışlar. Aziz ablamız hasta, hastaneden yeni çıktı. Kendisi burada oturuyor. Evet, bize el sallıyor kendisi. Allah razı olsun. Şöyle evin önüne doğru yürüyelim. Evet, araçlarımız hazır. Hafiften süsleme yapılmış. Güzel merasim. Evet, yol boyu. Evet. Yemek ikramı vardır. Hazırlıklar yapılıyor. Ahmet abi kolay gelsin. Evet. Burada yemek verecek. Gençler kolay gelsin.
Sağ olun Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Eyvallah, Allah razı olsun. Ahmet Yaşar burada. Babası Tunay Hepkaya.
Bay bay. Siz de gelin de.
Evet, inşallah. Geldik bak, biz geldik.
Hoş geldin de.
Yaşa la Ahmet abi.
Cengiz Bey hoş geldin. Sabah geldin.
Eyvallah, Allah razı ol abi.
Bunlardan hepsini bir şeyin basmanın topu. Hepsini aynı.
Evet, köylülerimiz burada. Yeni yeni katılım var. Çay ikramımız vardır, yemek ikramımız vardır. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Nasılsınız köylülerimiz, mahallemiz? Değerli arkadaşlar. Evet. Tabi bu anda canlı yayında videosunuz arkadaşlar. Yani o kadar şey yapmaya gerek yok. Yaşar amcamı görüyor mu? Maşallah valla.
Seminere gitti oraya bir ay.
Keyfine bakıyor.
Buzdolabındayım ay.
Buraya geldi.
Yaşa lan Aydın abi.
Selam herkese.
Sen iş yaparsın. Enişte. Bayram mübarek olsun.
Eyvallah, sağ ol.
3 gün izni var.
Erol abi. İlyas bay bay. Kendine iyi bak.
Çok kızmış bu sefer gelmedi diye. Biraz sıkıntı var.
Sen burada niye geldin buraya?
Beyefendi, Hepler Mahallesi'nin dernek varmış yani, sünnet merasimi.
Sünnet merasimi varmış.
Ahmet Hepkaya'nın.
Evet.
Hep köylerimi ziyaret eden dedim. Hem AFSD'leri ziyaret eden dedim. Öyle geldim efendim. Gurbetteki tüm hemşerilerime iyi bayramlar diliyorum. Kurban Bayramı'nda sağlıcakla görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum.
Hepsinin sağlık haberlerini bekliyorum. Hayırlı işler diliyorum.
İnşallah. Amin. Evet. Bu adamın torunu oluyor.
Yaşar selam yok mu damadına?
Yaşar Hepdemir'in ve Yaşar Hepkaya'nın.
Cengiz.
Efendim.
Yaşar damadı selam yok mu?
Onu çevireceğiz kameraya.
Sorsa.
Hocamız burada. Hocamızın keyfi iyi. Çay içiyor.
Damadıya selam.
Hilmi abimiz burada. Hasan abimiz burada.
İyi bayramlar cümleten.
Evet, abilerini, kardeşlerin merasimindeler.
Geliyor geliyor.
Evet, bu arada bu videomuzdur. Amca sen ne diyorsun? İki kelime ekle. Bir şey diyor musun?
Damadıya selam söyle.
Hasan damadı diyor da.
Ya ben nereden ya bütün komşulara, akrabalara selam olsun.
Ya.
Başta olmak üzere.
Aleykümselam. Bayramını da kutla, bayramını.
Hasan Kaya'ya selam söyleyecek.